Eyvah eyvah, sizlere öyle haberlerle geldim ki bir tarafı bizi memnun ederken bir tarafı bizi kahredecek. Biri sinema için kötü haber olacak ama aynı zamanda bir tanesi iyi bir haber olacak. Habere bakış açısı kişiden kişiye göre değişebilir. Ama her ne olursa olsun bence özü kötü bir haber arkadaşlar. Eğer birazdan bahsedeceğim şey gerçekleşirse sinemanın ölümü hızlanacaktır. Hazırsanız detaylardan bahsetmeye başlıyorum. Ama öncesinde adım adım gitmemiz gerekiyor. Dostlar, sinemaya ürün sunan birkaç tane büyük film şirketi var. Sony, Paramount, Disney, Universal ve Warner Bros. Bir sürü şirket var ama en büyüklerinin bunlar olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ama dostlar, bunlardan bir tanesi için işlerin tam olarak çok iyi gittiği söylenemez. O da maalesef Warner Bros arkadaşlar. Warner Bros son zamanlarda yaptığı filmlerden bırakın kâr etmeyi, maalesef zarar dahi etmeyi başarmıştı. Özellikle DC tarafı Warner Bros'u büyük sekteye uğrattı. Harry Potter markasından sonra ortaya çıkan Fantastik Canavarlar'da Harry Potter kadar tutmayınca Warner Bros'un zararı daha da büyüdü. Adamlar sinemada doğru düzgün kâr edemiyorlardı. Yeniden başlattıkları DC evreni ise herkes tarafından beğenilmesine rağmen kötü olarak adlandırılan DC filmlerini bırakın geçmeyi onları yakalayamadı bile. Enflasyonu falan göz önünde bulundurmadan dahi onların gişesini geçemedi abi Superman filmi. Tabii ki de bu haber maalesef Warner Bros için iyi olmadı dostlar. Evet, zarar etmediler ama maalesef bekledikleri karı alamadılar da. Warner Bros zaten kendi yaptığı filmlerle beraber popülerliği yakalayamıyor, filmlerin izlenmesini sağlayamıyor. Bir de zaten insanlar artık daha az sinemaya gitmeye başlıyorlar. Böyle böyle sebeplerle beraber Warner Bros'un zararı artmaya başladı dostlar. Öyle ki zaten adamlar yapacak oldukları Ben 10 live action filmini de bu yüzden iptal ettiler. O projede belki de riskli gördüler ve girişmek istemediler, iptal etmeyi tercih ettiler. İşte tüm bu olanlardan sonra Warner Bros'un satılacağı söylentileri ortaya çıkmıştı. Diğer büyük şirketler Warner Bros'taki tüm filmlerin haklarını satın alabilirdi. Zamanında Disney'in Fox'u bünyesine geçirdiği gibi başka başka şirketler de Warner Bros'u bünyesine geçirebilirdi. Ortaya çıkan ilk en büyük iddia Paramount şirketiydi. Paramount'un yakın zamanda Warner Bros'u satın almak için nakit hazırlığına giriştiği, şirkette anlaşmaya varmak istediği konuşulmaktaydı. Yani her ne kadar Warner Bros'un bir yere satılmasını istemiyor olsam da eğer kötü durumdalarsa tabii ki de satılabilirler. Paramount sektörde sevdiğim bir firmadır arkadaşlar. Adamlarda bir vizyon var en azından. Warner Bros'u bence Warner Bros'tan çok daha iyi yönetebilirler. DC Paramount'un eline geçtiği zaman bence daha da iyi olacaktır. Aynı zamanda Paramount bence Warner Bros'a göre daha üretken ve daha çeşitli bir şirket. Mesela adamlar Sonic Live Action film serisi yaptılar. Filmin fragmanı hayranlar tarafından beğenilmeyince değiştirme kararını aldılar. Ve bu sayede Sonic serisinden milyonlarca dolar kazandılar. Kazanmaya da devam edecekler. Paramount'ta bunun gibi birçok başarı örneği var. Yani Warner Bros. Bir noktada satılıyor diye üzülüyor olsam bile Paramount alacağı için içim tam olarak acımazdı dostlar. Ben yakın zamanda bu söylentinin gerçek çıkacağını, Warner Bros'un Paramount'a satılacağını düşünmekteydim. Paramount parayı basardı ve şirketi satın alırdı. Ama dostlar, maalesef şimdi ortaya başka başka söylentiler de çıktı. Paramount'un yanında Warner Bros. Satın almak için para hazırlığı yapan, şirkete teklifte bulunmak isteyen biri daha varmış. Ve o biri sektörün gerçekten canavarı. O şirket sinemanın katili. O şirket Netflix'in ta kendisi dostlar.
Şu anda ortaya çıkan çok büyük iddialara göre Netflix Warner Bros'u satın alma hazırlığındaymış. Adamlar Warner Bros'a büyük bir teklif yapacakmış, şirketi kendi bünyesine katmak istiyorlarmış. Bu haber tabii ki de kesin değil ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bu haberi bir anda bir sürü güvenilir kaynak paylaştı. Bir anda bütün Twitter bu habere isyan eder oldu. Ve evet, ben de bu durumdan hiç ama hiç memnun değilim. Eğer öyle bir şey olursa, eğer Netflix Warner Bros'u satın alırsa bu sinema için çok ama çok kötü olur. Sinema zaten ölüyor. Zaten gün geçtikçe kan kaybediyor. Ve eğer Netflix Warner Bros'u satın alırsa gün be gün kan kaybeden sinema sektörü yokuş aşağı doğru ilerler. Çünkü Netflix Warner Bros. Satın aldığı zaman muhtemelen sinemaya film getirmeyecek, onun yerine bütün filmleri ve dizileri kendi platformunda yayınlayacaktır. Ve işte bu sinemaya çok büyük bir darbe vurur. Çünkü dostlar, Warner Bros'un elinde DC bulunuyor. DC filmleri sinemanın yapı taşlarından bir tanesi. Batman, Superman, Joker gibi gibi daha birçok film bulunmakta. Bunun dışında Harry Potter serisi. Yine Harry Potter sinemanın yapı taşlarından biridir. Düşünsenize Netflix'in Warner Bros. Satın aldığını, bundan sonra asla Harry Potter filmi izleyemezsiniz. Veya bir diğer haklar Yüzüklerin Efendisi. Bir daha asla sinemada Yüzüklerin Efendisi filmlerini izleyemezsiniz. Bunların hepsini sadece küçücük ekrandan izlemek zorunda kalırsınız. Bu gerçekten çok ama çok kötü bir şey değil mi? Daha yeni başlayan, daha doğrusu başlamak üzere olan DC evreni sinema yerine Netflix'e devam edecek olsa gerçekten çok kötü olmaz mı? Abi bilmiyorum yani, bunu düşünmek gerçekten çok zor. Warner Bros'un bütün haklarının Netflix'e geçmiş olması demek ne demek tam olarak kavrayamıyorum bile. Bir daha sinemada DC filmi izleyemeyiz abi, şaka gibi. Yani tamam, Netflix belki de şirketi satın aldığı zaman tamamen sinema faaliyetlerini durdurmaz. Örnek veriyorum, filmler bir ay sinemaya çıkar, ondan sonra Netflix'e gelir. Belki bu kafada falan ilerleyebilirler. Ama belki de toptan bütün filmleri Netflix'e çıkartırlar. Abi yaparlar mı yaparlar, hiç belli olmaz bu adamlara. Çünkü Netflix'in en büyük düşmanı sinema, sinemanın en büyük düşmanı da Netflix ve dijital platformlar. Yani Netflix, Warner Bros'un hakları ellerinde olmasına rağmen düşmanını beslemeye devam mı edecek yoksa onu kendi bünyesinde mi barındıracak göreceğiz. Tabii bunun iyi tarafı yok da değil arkadaşlar. İyi tarafı da şu olacaktır. Eğer Netflix Warner Bros'un haklarını satın alırsa Warner Bros'un elinde bulunan bütün ama bütün markalara bol bol dizi görebiliriz. Harry Potter'a dair, Yüzüklerin Efendisi'ne dair bol bol dizi gelecektir. Gerçi Yüzüklerin Efendisi'nin dizi hakları Amazon'da ama diğer haklar muhtemelen Warner Bros'tadır. Harry Potter'a dair dizi gelir, Batman'in dahi dizisinin geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki de Warner Bros'un elinde Cartoon Network gibi bir şirket de bulunmakta. Ve işte aslında Cartoon Network stüdyosu Netflix'in satın alımından sonra bayağı bir canlanabilir. Dostlar biliyorsunuz Netflix live action yapmayı çok seven bir şirket. Son zamanlarda bazı çizgi filmlere, bazı animelere live action yapıyorlar. Ve bu serilerin live action'larının ne kadar izlendiklerinin de farkındalar. İşte eğer Netflix Cartoon Network'taki bazı çizgi filmlerin haklarına sahip olursa onlara mutlaka live action dizi çekecektir. Ve evet, eğer bu anlaşma gerçekleşecek olursa, Netflix Warner Bros'u satın alırsa benim en çok sevineceğim nokta bu olacaktır. Ve bence buna herkes sevinecektir. Çünkü Netflix banko bir şekilde Ben 10'e live action bir dizi çeker abi, ben buna eminim. Netflix Ben 10'in hakları eline gelir gelmez hemen çalışmaya başlayacaktır.
Bunun yanında Adventure Time'ı veya başka başka yapımlarda live action seriler görebiliriz arkadaşlar. Kaliteli olur mu olmaz mı orasını bilemem. Ama mutlaka Netflix serileri canlandıracaktır. Warner Bros. Ve Cartoon Network gibi serilerin ölmesine izin vermeyecektir. Warner Bros. Ve Cartoon Network özellikle Ben 10'in kıymetini bilmiyorlar abi. Ama bence Netflix bunun kıymetini bilecektir. Ben 10'in live action dizisinin yanında bence Netflix artı 18 Ben 10 serisi de yapacaktır. Yani adamlar her şeyi ama her şeyi yapabilirler. Ama maalesef ben yine de bu anlaşmayı tamamen desteklemiyorum. Evet, Cartoon Network yapımları için, özellikle Ben 10 için çok iyi olacaktır bu. Ama maalesef yine de ben bunu destekleyemem abi. Çünkü dediğim gibi bu anlaşma sinemaya gerçekten büyük sekte vurur, büyük darbe vurur. Keşke Warner Bros'un bir kısmı, yani mesela Cartoon Network kısmı Netflix'e satılsa. Ama geriye kalan kısmı sinemada kalsa. O zaman ben daha da çok sevinirdim. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Şu an zaten halihazırda kesinleşen bir şey yok. Warner Bros'u Paramount da satın alabilir, Netflix de satın alabilir veya hiç kimse satın almayabilir. Warner Bros. Olduğu gibi de kalabilir. Ne olacağını artık zamanla öğreneceğiz. Ama tabii ki de benim isteğim Warner Bros'un olduğu gibi kalması veya Paramount tarafından satın alınması. Netflix tarafını maalesef Cartoon Network güzelliklerine rağmen desteklemiyorum arkadaşlar. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Kendi fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sizin isteğiniz hangisi? Sizce ne olmalı abi? Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.